Sizlerle birlikte kuzenimle Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda kuzenim var. Nasılsın kuzenim?
Aleykümselam.
Bu arada kuzenim de kanalı var. Abone olup like atmayı unutmayın. Bugün kupa kasacağız. Daha doğrusu kupa eksiliyoruz arkadaşlar. Neyse. Gel kanka oynayalım. Savaş.
Dur, ben karakteri değiştireceğim.
Karakterini değiştir. Ben de şunları toplayayım kanka. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kaç gündür video çekmiyorum kanalımda ama şimdi çekeceğim. Evet. Kanka Edgar var, dikkat et. Oğlum lan. Gel lan. Gel. Gel. Oğlum nasıl? Gelmiyor. Gel. Kanka izin vermeyin. Git. Git. Tamam. Gel. Oo. Lan canım azalttı. Arkadaşlar bu arada hemen 2 saniyenizi alın. Aşağıdaki like ve abone butonuna basın güzelce.
Gol.
Gol mü? Helal kanka. Bu arada arkadaşlar benimle vs atmak isteyen yorumlara ID'sini yazsın. Kuzenimle de aynı şekilde. Eğer bu video tam olarak 100 like gelirse kuzenimle vs atacağım.
Yendik.
Oğlum konuşurken vakit çok hızlı geçiyor la. Star hediyesi Ender geldi ya.
Ben savaşçılarımı yükselteceğim kanka, bir dur. Emzi yükselteceğim. Emzi yükseltebiliyor muyuz? Aa. Bak. Hadi gel. Geliyor mu kanka?
Bekle bir dakika. Geldim.
Gel. Kazanmak için 2 gol at. Kanka birisinin adı Grif Cabbaz. Grif Cabbaz. Grif Cabbaz. Edgar geliyor.
Çok kötü oynadım, pardon.
Oğlum ben de oynayamıyorum ki oğlum ya. Zayıflamışım. Edgar bir git ya. Edgar bizim kalede. Lan. Gol kanka.
Ne olur erken gol.
Atamayacaklar. Ben geldim, ben geldim, ben geldim, ben geldim. Canım. Hayır. Oradan nasıl attı lan o?
Sen niye ulti basıyorsun?
Dondurmak için. Ya.
Oğlum ultin yarım saatte geliyor zaten.
Kanka hiper şarj olsaydı da daha güzel. Hiper şarj ult. Bende Frank'te hiper şarj yok. Hiper şarj olsa var ya onları. Ultim doldu. Basmayacağım. Önemli anlarda basacağım. Gel Edgar. Gel. Gel. Kaçışın yok.
Ulti bas.
Basayım mı? Bastım. Lan. Ultim doldu. Oy! Helal.
Helal.
Helal. Hiç beklemezdim. Hiç beklemezdim.
Yendik.
Hiç beklemezdim. Daha önce arkadaşlar bu arada daha önce kuzenimle kupa kasma videosu çekmiştik.
Tamam anladım.
Ve hatta o çok az izlenmiş. Bu video lütfen bir 100 like. 100 like değil de 50 like gelirse kuzenimden vs atacağım. Ben sözüm.
50 değil 15.
İyi tamam 15.
50 çok fazla.
50 çok fazla. Kanka popülerlerde bir videoya 101 milyon like geliyor lan.
Biliyorum da biz onlar gibi mi?
15 şeyle bir 20 like olur.
Okey.
20 like. Bak 20 like. Bu arada arkadaşlar kanalımın 50 like olmasına çok az bir like kaldı. Yani 50 like aslında bir 20 falan like, 19 18 falan like. 18 like lazım.
O abone değil miydi ya?
Ne?
O abone değil miydi ya sanki?
Oğlum işte her neyse ya. Like de önemli, abone de önemli. İkisi de benim için önemli değil mi?
Aynen. Senin için değil zaten önemliler.
Önemliler. Yani popüler olmak için ikisi de önemli.
Evet. Apçı.
Aa Mete lan bir dakika.
Yıllardır oynuyor ben.
Ya kardeşim geldi benim ya. Bacı yok. Bacı değil Mete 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 Mete. Uy ikinciyi dondurdum. Dondurdum. Dondurdum.
Uy.
Oğlum benim ultim çok hızlı doluyor lan. İki tane vuruyorum adama ultim doluyor vallahi. İkinci ulti yaparsam. Lan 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 lan. Öldüm. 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 Çıt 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 çıt. Hayır ya hayır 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 hayır. Gol. Dedim ama gol. Bu arada arkadaşlar tekrar söyleyeyim, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Gel lan gel. Lan bu nasıl donmadı? Öl kardeşim. Uy.
Aa!
Öldün mü?
Evet.
Oğlum. Hayır. Lan. Oğlum nasıl? Ben de öldüm. Ben de öldüm. Vallahi öldüm.
Ya 12.000 canım var hala.
Oh.
Nasıl lan bu?
Tamam. Lan ben nereye vuruyorum? Oğlum düz vuruyorum. Arkaya gidiyor ya. Kenji var ya, Kenji ya. Arkadaş bu Kenji neymiş öyle ya. Bak kanka, Kenji beni zorluyor. Kenji olmasa biz yeneriz bu maçı.
Ya abartma.
Ultim de bir şey yaramıyor.
Ya boş ver. Evet.
Oğlum ne alayım ya, ben Frank mi alayım, ne alayım?
Ya iyi al bir şey.
İyi tamam alıyorum. 8 bit alacağım. Dur en çok kupalardan bir tanesini alacağım. Edgar mı alayım, Brock mu alayım, ne alayım ya? Brock alacağım.
Frank lan. Hayır Edgar al.
İyi tamam.
Ya da
Edgar iyi. Edgar hemen 2 saniye ultiyi basıyoruz. Hem Edgar'da hem ulti daha hızlı doluyor kanka.
Aga ben bir dakika çıkıp bir maça gidip geri geliyorum.
Tamam kanka.
Sen lazım sen.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bu video bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Niye bitiriyor?